Hızlı geç, araba geliyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam gençler.
Nasılsın abicim?
Sağ ol, sen nasılsın?
Çok şükür abim, hamdolsun. Abi şunu yakana takabilir misin rica etsem?
Oldu mu?
Oldu abim, güzel. Nasılsın abi, nasıl gidiyor? Sağlığın, sıhhatin?
İyiyim, şükürler olsun. Sizin ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Çok şükür abicim, hamdolsun. Ee, bizim böyle oturabileceğimiz ilk öncesinde konuyla ilgili muhabbet edelim abicim. Daha sonra dükkana gidelim.
Tamam, ben size masa vereyim. Olur mu?
Olur. Ya şey, e, sizle oturabileceğimiz bir yer var mı? Ve muhabbet edebileceğimiz. Nasıl gidiyor abicim işler?
Gel bakalım.
Çok kalabalık mı şu anda?
Şu an sakin zamanına denk geldiniz.
He, şu an sakin. Daha yeni yeni iftar açanlar gelir.
Evet, evet, aynen öyle.
Kaç tane makine var abi burada?
Burada yüz tane bilgisayar var. yüz tane bilgisayarın kırk tanesi üst düzey. Pardon, yirmi altı tanesi üst düzey.
Hı hı.
Diğerleri de alt segment dediğimiz bilgisayarlar. Ona genelde Counter, Wolf Team, Zula tarzında müşteri alıyor.
Üst segmentlerde ne oynanıyor peki abi daha çok?
Üst segmentte her türlü oyun oynanabilir. Yani orada hiç sorun yok. Hangi oyun isterseniz onlar her türlü oyunu rahatlıkla kullanabilir.
Hangi oyunlar var abi peki makinalarda?
Bilgisayar şu an revaçta olan bütün oyunlar var.
Hı hı.
E, online oyunlar olarak Valorant var, League of Legends var, P U B G var.
Onlar zaten fix olması gereken.
On, evet, onun haricinde genelde offline oyunlarda da var. Genelde ama çocuklar bu üst segment bilgisayarlarda genelde online oyunları tercih ediyorlar. Diğerlerini çok nadir.
Anladım. Kaç katlı abi burası?
İki katlı, alt katımız var, bir de giriş katımız var.
Şöyle çeksene. Alt kat, giriş kat. Üst kat yok anladığım kadarıyla.
Yok. Bunun üstü artık e, apartman birinci daire.
Hmm. Anladım. Nasıl gidiyor abi peki? Şu anda gidişat, sektörle ilgili sizin düşünceleriniz, yorumlarınız neler?
Şimdi şöyle, ben yani bu sektörün en eskilerinden, belki de en eskisiyim. Biz ilk açtığımız zamanlar Tokat'ta yüz yirmi yüz otuz tane kafe vardı. Belki daha fazladır benim bildiğim kadarıyla.
Hmm.
Şimdi Tokat'ta kafe kalmadı. beş tane kafe kaldı. Şöyle, bazıları pandemide kapattı. Bazıları çeviremedi, kapattı. Çünkü artık bilgisayarların fiyatları çok yüksek oldu. Herkesin evinde bilgisayar oldu ama herkesin evinde iyi bilgisayar yok. O yüzden de pahalı makineler var.
Evet.
Pahalı olduğu için çeviremeyenler oldu. Değiştiremeyenler oldu. Çünkü bu iş değiştirmezsen, teknolojiye ayak uydurmazsan yarını göremeyeceğin bir iş.
Kesinlikle.
O yüzden de beş tane kafe şu an kaldı. Bunlar da hemen hemen iyi kafeler. Güzel kafeler. Bu rahatlıkla her yerde, her kafede beş tanenin hepsinde istediğin oyunu oynayabileceğin yerler var. Ben pandemiyi esas alıyorum.
Hı hı.
Pandemiden sonra müşteri değişti. Müşteri segmenti tamamen değişti. Daha iyi kalitede bilgisayar istiyor.
Onu soracaktım ben de şimdi, evet.
Siz Sizin bir zamanınızda belki hatırlarsınız. Mesela Counter'da, Zula'da veya başka bir şeyde oyunlarda hiç monitörün herzini soran olmazdı mesela.
Yok.
altmış hertz'de, yetmiş beş hertz'de bu monitörleri kullanıyorduk.
Oyun oynanmıyor. Aynen.
Ama şimdi öyle bir şey yok.
Oyun oynanmıyor, evet.
Yani yüz kırk dört hertz'e dahi oturanlar yok şu an.
Müşterinin davranışı değişi, değiştiği için artık ona göre, müşteriye göre bilgisayar almak zorundayız.
Hı hı. Evet.
iki yüz kırk hertz monitörlerim var benim. yüz altmış beş hertz monitörlerim var. Yani iyi bilgisayar dediklerimde. Ama tekrar alsam tabii ki iki yüz kırk hertz almayacağım. Ya bu üç yüz seksen hertz olur veya daha üstü olur. Yani bilemiyoruz tabii ki o zamanki durumu.
Şimdi üç yüz seksen hertz dediğimiz zaman da üç yüz seksen F P S veren bir makinede kullanmak gerekiyor ki onu o görüntüyü alabilmek lazım.
Tabii onun, onun konfigürasyonu ona göre değişir zaten.
Evet.
Daha üstü olur. Mesela şu an iki yüz kırk hertz monitörümdeki konfigürasyon ona göre bir konfigürasyon. Ama bunun tabii yeni alacağın makine bunun altında kalmaması gerekiyor. Öyle zaten değişim oluyor.
Evet.
Öyle ayakta kalabiliyorsun.
Darboğaz dediğimiz muhabbet oluyor. Monitör darboğazı dediğimiz. Yani monitör yüksek hertz verecek ama makine düşük F P S verdiği için o hertz'i gösteremiyor.
Evet, o biraz on, ondan da farklı oluyor. Tabii ekran kartı buna etmen oluyor. RAM ona etmen oluyor.
Evet.
Anakart etmen oluyor. İşlemci etmen oluyor. Tabii F P S'lerde bunlar hepsi etmen.
Kesinlikle. Mesela önceden de bizim internet kafe dediğimiz zaman, bu yine pandemiden önceyi baz alıyorum. İnternet kafede sadece oyun değil. Yani insanlar gündelik işlerini halletmek için de efendim bir ne bileyim bir
O devam ediyor. Ee, mesela he, ya şimdi şöyle, ben şöyle bakıyorum olaya.
şu an genellikle oyun için kullanılıyor ama onu demek istiyorum.
Bir her zaman gelen müşteri, bir de e, her zaman işini gören bir müşteri olarak bakıyorum.
İşi düştüğü zaman, işi olduğu zaman. Evet.
Her zaman gelen müşteri tabii ki oyun oynuyor. Ama mesela ödev çıktısı olacak veya sınav çıktısı olacak veya bir şimdi şöyle de bir şey değişti.
Başvuru olur, bir şey olur, internete bilgisayar gerekli.
Artık sınavlar online oluyor. Herhangi bir iş yerine girdiğin zaman da sınavlar online sınavlar yapılıyor. Bunun için tabii ki gelenler var ama bu nasıl söyleyeyim, yüzde yüze baz alırsak yüzde yirmidir yani. Yüzde sekseni e, oyun tarzı.
Evet, kesinlikle. Şeyi soracağım abi, sizin en çok tercih ettiğiniz ekran kartı hangisi oluyor? Yani ortalama olarak V I P'lerde mesela hangisini tercih ederdiniz?
Ben şu, ben şu an e, Plus'larda üç bin yetmiş Ti var.
Hı hı.
Extreme var onlarda. Bir onun bir alt segmentinde altı bin altı yüz X T var. O da üç bin altmış Ti ayarında bir kart. En iyi makinelerim hemen hemen bunlar.
Ya peki Nvidia ve A M D konusunda büyük bir ayrım var oyuncu kitlesinde. Bir kısmı Nvidia'yı çok seviyor, bir kısmı da fiyat performans olduğu için A M D'yi çok seviyor. Sizin bu konuda peki düşünceleriniz neler? Hangi konuyu?
Bana sorarsan, bana sorarsan en iyisi yine Intel. Yani Intel, Nvidia en güzeli. Intel ile Nvidia şu an bence onun üzerine bir işlemci yok. A M D ucuz ama o kadar performans açısından Nvidia'nın yanına yanaşmıyor bence.
Şey için sormuştum, ekran kartı için sormuştum ben.
Nvidia'nın karşısında Radeon çıkartıyor A M D.
Evet.
Bu yan yana koyduktan sonra yani üç bin altmış Ti mi altı bin altı yüz X T mi diye sorsan bence üç bin altmış Ti.
Ya kalite olarak kesinlikle Nvidia çok daha iyi.
Tabii bence öyle. Yani e, bu tabii herkesin görüşü farklı, değişebilir.
Ya mesela şeye baktığımız zaman en basit örneğinden amiral gemisi kartlara baktığın zaman markaların Nvidia'nın mesela şu anda biliyorsunuz beş bin serisi çıktı. Şu an beş bin serisi için örnek vermek doğru olmaz ama dört bin serisi için örnek vereyim. dört bin doksanın Nvidia tarafında en topta ekran kartı değil mi? beş bin serisinden önce.
Evet evet.
A M D tarafında da R X altı bin dokuz yüz X T geliyor sanıyorum. Yok pardon, yedi bin dokuz yüz X T X.
Hı hı. yedi bin dokuz yüz var.
Aynen yedi bin dokuz yüz X T X. Performansına baktığınız zaman yedi bin dokuz yüz X T X dört bin doksan yanına bile yaklaşamıyor.
Yaklaşamaz.
Çok büyük kalite farkı var.
Kesinlikle.
Yani ben internette tabii ki bakıyorsunuz, yani arada e, karşılaştırmalar yapılıyor. Ya biz bu her zaman müşteriyle birebir yaşadığımız için, gördüğümüz için bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bir de şöyle uzun ömürlü kartlar, Nvidia kartlar. Yani ısınma açısından olsun, yani kalite açısından olsun bence e, A M D'den daha iyi.
Ben de öyle düşünüyorum. Ben de Nvidia kullanıyorum zaten kendim ama A M D de e, bütçesi kısıtlı olan arkadaşlar için tercih edilebilir bir marka olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Mesela e, şimdi biz, internet kafeler şu, şunu yapabiliyorlar. Çok fazla bilgisayar aldıkları için mesela bir yerde yirmi tane bir anda bilgisayar alacak. Ya bu fiyat diğerleri arasında üç dolar, beş dolar veya on dolar oynasa yirmi tane makinedeki fiyat farkı yüksek rakamlara ulaşıyor.
Evet.
Ya bunu A M D'ye çeviriyor mesela. Ne yapıyor? Yani altı bin altı yüz X T alıyor mesela. üç bin altmış T alacağı yerde. Ya oradan kurtarmaya çalışıyor. İşini görüyor mu? Bence görüyor. Ama uzun ömürlü açısından bence iyi değil.
Anladım. Şey peki abi, bizim bu internet kafelerde bir kullanıcılar olarak en çok dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi hijyen. Sizin bu hijyen konusunda yaptığınız çalışmalar neler? Nasıl bir politika izliyorsunuz?
Şimdi şöyle, aslan yattığı yerde bellidir.
Evet.
Tamam mı? Yani kapıdan içeriye girdiğinde, dolandığın zaman en önemli şey masanın temizliği, masanın düzeni, tamam mı? Tuvaletin temizliği. Bunlar çok önemli. Ee, sadece erkek müşteriden ziyade bayan müşteri de geliyor. E, bayan müşteri girdiği zaman utanmaman gerekiyor. Bu biz yüzde yüz yapı-, yapabiliyoruz anlamına gelmesin. Tabii ki yapamıyoruz.
Ya tabii kusur olmaz.
Ama buna gayret etmeye çalışıyoruz.
Normal.
Çünkü temizlik en önemli şey. Yani ben bunu kendi elemanlarıma da devamlı söylüyorum. Benim için siz bana hiçbir şey yapmayın burada. Kasada oturun, temizliğinizi yapın. Başka hiçbir şey istemiyorum sizden diyor. Geri kalan ne varsa bütün teknik işleri ben hallederim. Yani her elemanıma bunu söylemişimdir. Temizlik e, bizim için, her elemanım için anayasanın birinci maddesi. Ondan sonrası artık yavaş yavaş gelir. Zaten alıştığı zaman diğerlerini de yapar zaten. Ama temizlik en önemli.
Anladım. Çok iyi abi. Yani bu konuda iyi olması biz için hem de kullanıcılar için çok iyi bir şey aslında.
Şöyle ya bu, bu sadece alış şeyden, yani büyümeden de geliyor.
Artı bir şey.
Yani bu kendini yetiştirmekle alakalı bir şey. Temiz olmayan bir yerde kim ne durabilir? Küfür edilen. Bakın ben yirmi senedir bu işi yapıyorum. Küfür ediliyor mu deseniz küfür ediliyor benim kafemde. Yalnız ben çok dikkat ediyorum. Oyunda bir anda ağzından çıkabiliyor ama çıkıyor ediyor. Bunlar hiçbir şey demiyoruz. Bir anlık oluyor yani, insan oyun oynuyor, bir heyecan yapıyor kendine. Ama bunu alışkanlık haline gelen hiçbir müşterimi içeriye sokmamaya çalışıyorum. Ne olursa olsun hemen uyarıyoruz. Yani ben, benim de iki tane çocuğum var. Benim de iki tane çocuğum buraya geliyor.
Allah bağışlasın abi.
Ve nasıl nasıl onların yanında küfür etmiyorsam ben, başkasının yanında, başkası da başkasını rahatsız etmeye hakkı yok.
Etmemesi gerek.
Doğru.
Yani etmemesi gerekiyor. Yani bu yüzde yüz başarılı olamıyoruz tabii ki. Çünkü olmuyor. Ee, her insanın şeyi başka, e, mizacı başka. O, çok fazla kendini kaptırıyorlar çocuklar. Ya bunu şey sanıyorlar. Yani oyunu gerçekmiş gibi, gerçek hayatmış gibi sanıyorlar ve ona bağımlı hale geliyorlar. Küfür ediyor yani. Öldüğü zaman, o karakter öldüğü zaman, e, karakter öldüğü zaman da küfür ediyor, bağırıyor, çağırıyor. Daha fazla şiddet görenler var. Mesela klavyeye vuruyor mesela. Tamam, mouse'a vuruyor mesela. Ben hiç yaşamadım.
Monitöre vuranlar var.
Monitöre vuran hiç yaşamadım yani.
He, iyi o zaman.
<laughs> Ama kla <laughs> klavye, klavye yumruk
Birkaç defa denk geliyoruz da bu sosyal medyada yumruklarlar falan var ya sinirden.
onu evet var. Onu ben de görüyorum. Şeyde e, internet kafeciler bizim şeyimiz var, grubumuz var. Orada görüyoruz. Ama klavye yumruklayanı çok gördüm. Oluyor. Yapacak bir şey yok. Yani olduktan sonra hiçbir anlamı yok. Ona bağırmanın, çağırmanın, o çocuğu buraya atmanın, atmanın, dışarıya atmanın hiçbir anlamı yok. Sadece uyarıyoruz yani. Başka çaremiz yok.
Evet.
Ya buranın her işin bir kendine özgü bir zorluğu var. İnternet kafenin de zorluğu bu. Ama en çok Counter müşterilerinden müzdaribiz aslında. Onlar çok fazla. <laughs>
Valorant mı daha çok oynanıyor, C S mi?
Valorant, Valorant oynanıyor.
Peki siz hangisini tercih ederdiniz?
Ben hiçbir oyun oynamıyorum.
Oyun oynamıyorsunuz.
Yani hiç oyun oynamıyorum.
Daha önceden geçmişte de mi oynamadınız? Gençliğinizde falan.
Gençliğimde FIFA iki bin beş oynuyordum. <laughs> FIFA iki bin beşte kaldım yani.
Ya, anladım. Peki abi, aha.
Bir de Age of Empires oynuyordum genelde. Age of Empires'la e, FIFA iki bin beş.
Age of Mythology biz de oynuyorduk.
E, Mitoloji de oynuyorduk. Age of Empires de oynuyorduk. Ama evet ikisini ikisini de oynuyorduk ya.
Güzel oyunlardı ama zamanla göre.
Evet, çok güzel oyunlar oynuyor.
Keyifli strateji oyunlarını seviyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ya aslında şöyle e, tabii ki bizim zamanımız olmadığı için oynayamıyoruz. Belki zamanımız olsa oynasak biz de çok hoşumuza gider. Sana bu sorunun cevabını verebilirdim ama e, müşteri açısından kim daha çok oynuyor derseniz Valorant şu an revaçta yani.
Anladım. Peki abi bu internet kafede daha önce hiç e-sporla ilgili bir çalışma oldu mu veya şu anda bir çalışmalarınız var mı e-sporla ilgili?
Şimdi şöyle e-sporla ilgili şöyle sorunumuz var. Bizim ruhsatımız internet kafe ruhsatı.
Hı hı.
E-spor ruhsatı farklı bir ruhsat.
Hı.
Bunun için tamamen iş değişiyor. Nasıl söyleyeyim size? Artık öğretici ruhsat, öğretici hale geliyorsunuz. Bunun için de işveren bundan ilgili eğitim alması gerek. Nasıl bir spor salonu var, oradaki spor salonu eğitmeni veya oranın sahibi nasıl ruhsat alırken ona soracağı belgeler olur.
Evet.
Bu işte de öyle. O yüzden de şu ana kadar e-spor ruhsatı Tokat'ta alan yok ama İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de sanırım var ama Tokat'ta henüz yok. Biz internet kafe ruhsatı olarak geçiyoruz.
Tokat'ta geçmiş dönemlerde e, bir önceki belediye başkanı birkaç defa e-spor turnuvası yaptı diye duydum ben.
Yaptı, evet evet yaptı. Takımlar halinde. Yani o oyunla ilgili turnuvalar yapıldı. Biz de yaptık. League of Legends'da çok turnuva yaptık mesela.
Hmm.
Yani Riot'tan çok arkadaşlar geldi buraya. O zamanlar değişti. Riot satıldıktan sonra tamamen değişti. Biraz daha geriye çekildiler. Yoksa çok yardımcı oluyorlardı. Oyuncular da çok yardımcı oluyorlardı. Tişörtler, ondan sonra kalemler, her şey çok fazla yardım ediyorlardı. Ama şu an e, onlar da geri çekildikleri için sadece oyun oynamak için bıraktılar.
Anladım.
Yani burada bölge sorumluları vardı, il sorumluları vardı. Onların hepsini çıkarmışlar diye duydum.
Şu an hiçbiri yok yani.
Şu an hiçbirisi yok, evet.
Anladım.
Yani ben bölge sorumlusu olarak tanıdığım çoğu kişi işten çıktı.
Peki abi sen sektörün içinde, içerisindesin zaten. Sen bunu, bu konuyu daha iyi bilirsin. Ee, bizim bu Tokat'ta e-spor şeyi var mı? Potansiyeli var mı? Yani olsa üzerine çalışmalar yapılsa gerçekten başarılı takımlar çıkartılabilir mi?
Çıkartılır tabii. Niye çıkartılmasın? Yani bununla ilgili çok fazla takımlar bu işe gönül verdi. Hala veriyor da olabilir. Bilmiyorum ama ben yani şu an belki evlerinde oynuyorlardır. Takımlar vardır ama bundan para kazanan insanlar da oldu benim bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bildiğim kişiler de var. Yani potansiyel olur. Bu iş süreklilik, çalışmakla alakalı bir şey.
Evet.
Yani yani çalışırsan, sürekliliğin varsa e, her şeyi yapabilirsin.
Evet.
Yani Tokat'ta da vardır. Kesinlikle vardır. İnanırım ben.
Anladım. Bunun üzerine çalışılsa mesela bizim Tokat e-spor takımları çıksa bir derece yapsak mesela ben şahsen çok onur olurum.
Tabii ki olur. Niye olmasın? Yani bunun için şimdi şöyle, başarı olduğu zaman insanlar arkadan sıra geliyor.
Hı hı.
Mesela böyle bir başarıda Türkiye birincisi, Türkiye ikincisi olduktan sonra kamu kurumları bile sana yardımcı olabilir bu konuda. Yani mesela bir belediye yardımcı olur. Yani bu, bu takımın arkasında durur. Sonuçta Tokat'ın ismini tanıtıyor, ismini e, öne çıkartıyor. O yüzden kesinlikle arkasında duracak çok kişi olabilir. Çok rahat sponsor bulabilir yani.
Evet, anladım.
Ama e, tabii ne durumda var mı bilmiyorum açıkçası.
Anladım. Abi ben çok memnun oldum. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ben de memnun oldum.
Çok yüreği temiz bir abimsin. Selahattin de değil misiniz?
Ben teşekkür ederim. Evet, Selahattin.
Selahattin abicim. Çok memnun oldum. Şöyle kısa da bir dükkanı gezersek hem makinalara bir bakalım.
Tabii ki, tabii ki, tabii. Tabii ki.
Siz de eşlik ederseniz daha iyi olur.
Tabii tabii, gel.
Burası V I P masalardı değil mi?
Evet, burası klas masalarımız. Bu <clears throat> bunlarda üç bin yetmiş Ti Extreme var.
Bunlarda ne var demiştiniz makinalarda?
iki yüz kırk hertz monitör var burada. beş bin altı yüz X var bunlarda.
İşlemcilerde ne var peki? beş bin altı yüz X. on altı RAM oluyor.
otuz iki gigabayt RAM'i var.
Ha, otuz iki. Çok iyi. Bir şey dikkatimi çekti. O hoşuma da gitti. İşlemci soğutucu kule tipi kullanıyorsunuz.
Şimdi A M D
Stok fanı ziyade kule tipinin çok daha bir artısı oluyor.
tabii ki tabii ki. Çünkü e, A M D Ryzen serilerinde genelde beş bin altı yüzlerde stok fanlar tamamen randıman vermiyor.
Evet.
Soğutmuyor yani. Mecburen Kule tipi fan koymak zorundayız.
Kesinlikle. O da bir artı olmuş, güzel olmuş.
Hı.
Hep aynı bu makinenin işte e, gereksinimleri.
Evet, burası komple aynı.
Evet.
Hepsi aynı. Yani hiçbir tanesi, hiçbir tanesinin değişikliği yok. Hepsi aynı. Yani bir tane şöyle söyleyeyim. Bir taraf ekstrem üç bin yetmiş Ti ekstrem var ama arka tarafta ekstrem değil, normal üç bin yetmiş Ti var.
Hmm.
Ama bütün diğer bütün özellikler aynı.
Yani peki standart masalarda ne var? Onları da bir görebilir miyiz?
Şöyle göstereyim ya. Şöyle göstereyim, gel bakalım. Bu masalarda da A M D, bunlarda beş bin altı yüz var.
Evet.
Bunlarda da altı bin altı yüz X T var. Bu bilgisayarlarda da.
Hmm.
Bunlarda yüz altmış beş hertz. on altı gigabayt RAM'i var. Yani yüz altmış beşin hertz altında bir de yetmiş beş hertz monitörlerim var. O, o diğer göster, ilk gösterdiğim bilgisayarın bir altı bunlar.
Hmm. Ekipmanlar mesela ne tercih ediyorsunuz daha çok?
Bunların hepsi Blue Switch klavyeler, tam mekanik.
Evet.
E, yedi artı bir kulaklıklar, bunların hepsi yedi artı bir kulaklık. Mecburen ekipmanlar çok önemli. Bu online oyunlarda, e, mikrofonun, kulaklığın, e, klavyenin her şey çok önemli.
Kesinlikle. Evet. Bir de bir şey daha dikkatimi çekti. Standart masalarda bile koltuklarınız gerçekten kalite duruyor.
Standart masamız değil burası. Burası da V I P geçiyor.
He, V I P mi oluyor burada?
Evet, standart masalarımız diğerleri.
Şu karşıdakiler oluyor standartlarda.
Evet, evet, aynen öyle.
Onlarda ne var peki ekran kartı?
Onlarda yedi yüz elli Ti var onlarda. Onlar yetmiş beş hertz. Curved monitör yine. Bunlarda da yarı mekanik klavye var.
Anladım. İşlemci ne var bu makinalarda?
Bunlardaki işlemciler de i beş yedinci nesil var. i beş altıncı nesil var. beşinci nesil var. Böyle geçiyor yani.
Hmm. Yeterli olur ama ya ortalama bir C S oyuncusu için veya Valorant oyuncusu için.
Şimdi şöyle, sadece oyun bazlı değil de internet içinde kullanılacak bilgisayarlar gerekiyor tabii ki.
Evet, kesinlikle.
Ee, şimdi daha rahat kullanacak, e, kişiler olmuyor. Ben şuraya oturacağım, ders çalışacağım diyen insanlar oluyor. Bunun için koyuyoruz ama şöyle iş oradan çıkıyor. Şimdi şu gördüğünüz bilgisayarlar komple gelecek sene değişecek mesela. Burası da olacak V I P. Yani, e,
Sektör zaten sürekli bir güncelleme isteyen bir sektör.
tabii kesinlikle şu bilgisayarlar kalkacak.
Evet.
Daha iyi bilgisayarlar gelecek. Bu böyle böyle devam edecek yani.
Anladım. Çok iyi. Bir aşağı katı da bir görebilir miyiz abi?
Tabii tabii görebiliriz.
Aşağı katı da merak ettim ben.
Şey bir şey diyecektim de ben.
Anladım senin diyeceğini. Ee, yükleniyor şu an.
Yükleniyor mu?
Ha, evet. Işığı yaksana Emir. Bir şu koltukları <clears throat> gel bakalım. Ona da bakalım.
Bir alt segment arası, bunlar da bir alt segment bilgisayarlar. Bunlardaki monitörler de e,
altmış hertz gibi görünüyor.
altmış hertz monitörler var bunlarda da.
Evet.
Bunlarda R X, R X beş yüz seksen var.
R X beş yüz seksen.
Evet, R X beş yüz seksen var.
Bu R X beş yüz serisinde beş yüz seksen, beş yüz yetmiş, beş yüz altmış gibi kartlarda, e, kronik hatalar oluyor diye söylüyor kullanıcılar. Ben kullanmadığım için bilmiyorum kesin. Wattman hatası oluyor. Böyle bir sorunla hiç karşılaştınız mı?
Ben yaşamadım öyle bir sorun. Ben hiç görmedim. Yani öyle bir sorun yaşamadım. Yani pandemi zamanında R X beş yüz seksenden çok fazla coin kazdılar.
Hmm.
Yani piyasada çok fazla coinli, e, R X beş yüz seksen vardı.
Hı hı.
Ama ben pandemiden önce almıştım bu kartları. Öyle bir hiçbir hata yaşamadım.
Anladım. Bunlar hep aynı değil mi bilgisayarlar buradaki? Burada V I P bilgisayar yok anladığım kadarıyla.
Yani şöyle, yok bunlar şimdi, e, yavaş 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 değişiyor tabii ki. Bunların hepsi, e, paket paket halinde. Mesela şurası aynı bir bilgisayar. Şurası ayrı bir bilgisayar. Bütün özellikleri aynı.
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Yukarıdakini çıkartacağız. İlk önce orayı değiştireceğiz. Sonra orayı değiştirdikten sonra burayı değiştireceğiz. Böyle böyle gidecek işte.
Sürekli bir güncelleme gerekiyor zaten bu sektörde.
Evet, aynı öyle. Ama alt katta şöyle bir sorunun güzelliğimiz var. Counter müşterisine uygun.
Biraz daha evet, onu fark ettim. Mesela girişte hani sıfırdan bir müşteri, yeni bir müşteri geldiği zaman direkt o ortamı görüyor.
Ya tabii ki ona göre dizayn ediyoruz kafayı.
O ortam nasıl lanse ediliyorsa müşterinin algısı da o şekilde oluyor bu işletmeyle alakalı.
Evet evet aynen.
Ama burası biraz daha müsait anladığım kadarıyla.
Ya şimdi şöyle, counter müşterisi çok bağıran bir müşteri. Çok fazla kendini kaybeden bir müşteri. Böyle grup haline geldikleri için mesela onarlı gruplar geliyorlar, beşli, altılı gruplar geliyorlar. E bu gruplar bağırmak için geliyorlar yani buraya. E şimdi bu adamları yukarıya alamıyoruz mecburen. Onlara göre de bir bilgisayar kalması da bizim için bu alt kat için de uygun oluyor.
Çok kavga dövüş oldu mu abi? Şahit oldun mu sen hiç öyle bir şeye?
Yani şöyle yirmi senede tabii ki kavga dövüş olmuştu ama içeride bunun için bir kavga dövüş olmadı yani.
Ha, anladım.
Öyle çok çok böyle ekstrem bir sorun olmadı. Ben hiç yaşamadım yani.
Anladım.
Ben müşteri çünkü e, yanlış bir şey yaptığı zaman onu anladığım zaman daha almıyorum o müşteriyi. Yani ne olursa olsun bir daha benim huzurumu bozacak kimseyi almak istemiyorum.
Kesinlikle doğru olan o. Tablolar da çok güzelmiş bu arada. Çok hoşuma gitti.
Evet, o zamanlar o, o zaman <laughs> o zamanların tabloları bunlar.
Farklı bir şey katmış, ambiyans katmış.
İlk sekiz sene önce bunları koymuştuk.
Ama güzel bir duruyor. Hala da güzel duruyor. League of Legends zaten hala aktif oynanan bir oyun.
Evet.
Burada e, PES on üç olması lazım değil mi? PES on üçteki Ronaldo'ya benziyor çünkü.
Evet, evet, evet.
<laughs> Yine eskilerden Wolf Team var bak. Wolf Team oynayan yok herhalde.
Var, Wolf Team oynayan da var.
Var mı?
Ya tabii tabii var. Metin iki oynayan bile var.
Oo.
Şöyle söyleyeyim, Metin iki şu an benim gördüğüm kadarıyla en fazla para kazandıran oyun.
Ya evet, orada itemlerin satış muhabbeti falan oluyor. Birkaç defa ben de şahit oldum.
Şeyde de vardı sanıyorum. Bu C S'de de. Bu desenler falan var.
Var.
Bir silahtaki desenler.
C S'de şöyle, ben geçen günler birisine şahit oldum. Paralı oyun oynuyorlar. Yani o arkadaş şeyi var. Ee, aynen öyle.
Kumar gibi mi?
O çocuk daha gelmiyor buraya ama paralı oyun oynadıklarını şahit oldum yani. Kumar gibi kim kazanırsa o parayı hesabına, onların hesabına atıyor. O şeyin e, takımın hesabına atıyor.
Ha, öyle de.
Öyle şeyler gördüm.
Benim demek istediğim şey bu C S'de bıçaklar falan var ya. Mesela safir mafir bıçaklar oluyor dünyada tek.
Evet evet, evet. O vardır, vardır.
Ev araba takas edenler var. Globalde. Ya duyunca şok oluyorsun. Yani dijital bir ürün baktığın zaman.
Şey o, e, bununla ilgili sayfalar var. Kendi çar, e, kendi çarını satan bir ton sayfa var.
Bino Game falan var. Evet.
Orada fiyatlar, yüksek fiyatları ben de gördüm. Yani öyle yerler var.
Yani bin beş yüz dolara, iki bin dolara bıçaklar var.
Doğrudur. Yani ben e, yani o kadarını bin beş yüz iki bin dolarını görmedim ama yüksek rakamları gördüm yani. Yani şöyle üç bin, beş bin, on bin rakamlarını gördüm. Ama üç şeyleri bin beş yüz iki bin dolarları görmedim.
Var.
Vardır. Doğrudur. Yani inanırım yani.
Var var. Yani ben de şu inan, inanmaksız güç ama var. Bir de alanlar da var. Alanlara da şahit oluyorsun. Daha bir aklın ermiyor yani. Bizim bu sektöre ya ben de oyuncuyum.
Evet, evet.
C S'de oynuyorum aktif olarak. Oyun farklı oyunlar da oynuyorum. Ama ben bile idrak edemiyorum. Bir insan bu kadar parayı niye bir bıçağa verir?
Ya işte şöyle, yeni bu oyun içerisindeki bazı nesil kendini çok fazla kaptırıyor bu işin içine. Şunu, biz internetle elektriği dışarıdan alıyoruz. Biz üretmiyoruz değil mi?
Evet.
Ya diyelim ki Türk Telekom kaynaklı internetimiz gitti. Ya e, sanki böyle dünyası başına yıkılmış sanıyor. Bağırıyor, çağırıyor, abi internet gitti, şöyle oldu. Ya gitti yani, yapacağım, ben de yapacağım bir şey yok. Veya elektrik çalışım oluyor, elektrik gidiyor mesela. Ya, ya emin ol <laughs> ya, yani sanki <laughs> çok ilginç şeyler yaşıyoruz.
Ortalığı yıkıyor yani. <laughs>
Yani böyle kendilerine çok fazla kaptırıyorlar bu oyunu. Ya League of Legends ilk çıktığı zaman öyle turnuvalar yapıyorduk. Yani dedim ki ya bu kadar kaptırmayın, bak bu oyun bir gün biter, başka oyun gelir. Ki öyle oldu.
Öyle de oldu.
Valorant geldi. Ya bir gün Valorant da bitecek, başkası gelecek. Bunu sürecek insanlar bunu yapmak zorunda ki para kazansınlar bu adamlar.
Evet.
Seni o bilgisayarın başına tutmak için ellerinden geleni yapacaklar yani. Yani bu kadar kendini kaptır.
Üreten taraf onlar çünkü.
Evet, bu kadar kendini kaptırmanın da hiçbir anlamı yok. Ama çocuklara bunu anlatamıyoruz. Ama şöyle, yaş biraz ilerlediği zaman anlamaya çalışıyorlar. İlk başta istediğin kadar konuş. Olmuyor yani.
Evet. Ya onun bir hevesini alması gerekiyor bence çocuklarda o
Evet, ya, ya yapamıyorsun.
Abi internet demişken hangi interneti kullanıyorsun?
şekilde.
Ben Türk Telekom kullanıyorum.
Kaç adet modem var?
Bende iki tane modem var. yüz, yüz, iki yüz. Ee, henüz bizim altyapımızda şey, fiber yok. Fiber gelmedi.
Kaç megabit'e kadar destekliyor Download'da mesela?
V D S L ikide yüz megabit'e kadar destekliyor. Yani yüz megabit iki tane modemle e,
Bence ortalama ya.
Şöyle biz yüz mega, herkes yüz megabit'i V D S L ikide tam net alamıyor.
Türkiye için ortalama bu arada. Ortalama, evet.
Ama benim avantajım şu, kutu çok yakın. Türk Telekom kutusu çok yakın. yüz megabit tam alabiliyorum ve bizim şöyle bir avantajımız var. Bizde trafiklenme olmuyor mesela. Her bir bilgisayara ayrı bir bağlantı verebiliyoruz. Mesela yüz bilgisayara kaç megabit bağlantım var? yüz megabit. Her bir bilgisayara bir megabit verebiliyorum. Trafiklenmeyi kesiyor bu. Tamam mı? İnsanlar mesela bilmiyorsun ki bir oturuyor mesela birisi internet download yüklüyor.
Film indiriyor mesela.
Film indirmeye çalışıyor. Trafiklenme oluyor. Bunun için kesen bizde cihazlar var. O cihaz bunu rahatlıkla önlüyor.
Anladım. Bu öyle olması gerekiyor zaten ya. Çünkü başkalarının hakkına girmiş oluyor öyle de.
İşte
Sonuçta aynı para. Diğer yerleri bilmiyorum gerçi, bana uygun geliyor da.
diğer yerlere göre şöyle İstanbul Ankara göre uygun.
Evet.
Ankara İstanbul'a göre uygun.
Orada ne kadar mesela saatleri?
Ya yetmiş beş liraya var, elli liraya var, seksen liraya var. Yani gruplarda görüyoruz.
Anladım. Kasayı önü cam olması aslında hava sirkülasyonu açısından çok tercih edilmiyor genelde.
Bence de tercih edilmiyor. Bu kasayı e, aldığıma açıkçası pişman da oldum. Bu kasalardan aynen öyle.
Ya önü meş tercih etmek daha şey oluyor soğutma konusunda.
Ya şimdi şöyle, ilk R G B kasalar çıktığı zaman bunlardan çıkarmışlardı. Bunlar çok eski bir kasalar Rampage'in.
Hı hı.
Bu zaman bunları çok beğenmiştim. Tabii ki o zaman e, bunlar vardı. Şimdi her şey değişti. Bu en az e, yedi sekiz senelik kasa yani.
Anladım. Buradaki ekipmanlar da yine ortalama ekipman anladığım kadarıyla.
Yine şöyle yarı mekanik klavye.
Ya kulaklıklar falan yine şey.
Kulaklıklar yine yedi artı bir kulaklık.
Ekipmanlara baktığım zaman da o kadar şey değil. Siz bunları e, her gün temizliyor musunuz ekipmanları?
Genel temizliğimiz haftada bir kere büyük temizliğimiz var. Ee, ama günde her gün temizliğimiz var. Ama büyük temizliğimiz de haftada bir defa. Ee, tabii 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 büyük temizliğimiz dediğim o zaten.
Ya detailing dedim, bu klavye, mouse falan her şeye giriyorsunuz.
O temizliği yapıyor.
Ama yine de temiz duruyor. Gerçekten.
Ya şimdi dediğim gibi biz e, temizlik bizim için en önemlisi. Ondan sonra.
Evet. Abi ben çok memnun oldum. Çok güzel bir video oldu. Hem konuyla ilgili, sektörle alakalı çok güzel bir sohbet ettik.
Ben de memnun oldum. Yani biz de inşallah size yardımcı olmuşuzdur.
Bizi ağırladınız. Çok teşekkür ederiz. Bizi ağırladınız, dükkanınızı açtınız.
Önemli değil.
E, vaktinizi ayırdınız.
Ben de memnun oldum arkadaşlar. Yani siz de inşallah bu videoyla yardımcı olmuşuzdur.
Ya sektörle ilgili hem bir muhabbet etmiş olduk. İnsanlar da sektörün içinden birisiyle birebir e, görüşmüş kadar olmuşlardır ya.
Hiç yoktan Tokatlısınız siz. Tokatlı bir internet kafeciyle muhabbet etmiş oldunuz.
Aynen.
Evet.
Bu da iyi olmuş oldu.
Çok teşekkür ederim.
Hem bizim açımızdan hem kanal açısından on numara bir içerik oldu.
Evet.
İnşallah.
Şöyle şeyde de alalım mı? Dışarıda bir fotoğraf çekinelim abi beraber.
Tamam dostum ya.
Tabelayla beraber alalım. Tamam, kes kes. Efendim? Gerek yok ya ona. Şu dışarıda bir fotoğraf.
Bir sigara.